Gezegenin en kral şehrinden hepinize merhaba kardeş. Kedigiller ailesinin aslan, kaplan, leopar gibi kükreyebilen bireyleri içinde değil de puma, vaşak, ev kedisi gibi kükreyemeyen küçük kediler ailesinin içinde olan Kuzey Amerikalı bu kardeşimiz günlerden bir gün şehri terk etmek zorunda kalmış, Avrasya ve Afrika'ya göç etmiş cürüm. Bunu neden söyledim? Çünkü Kuzey Amerika'da yaşayan aha şu kardeşimiz saatte 88 kilometre hızla koşabilir. Bu hız aslında ona o coğrafyada yaşayan kurt ve puma gibi avcılardan kaçmak için yeter de artar. Ama bu antilop bu hızı günümüzde soyu tükenmiş Amerikan çitasından kaçmak için edinmiş kardeş. Çita deyince aklına şu değil de şu gelen kardeşlerimiz bilir ki bu kardeşimizin en tipik özelliği hızıdır. En hızlı kara hayvanı olan çitanın kaydedilen en yüksek hızı saatte 120 kilometreye ulaşmıştır cürüm. Ama önemli olan hızından önce o hıza ulaştığı süredir kardeş. Sıfırdan 100'e 3 saniyede çıkıyor cürüm. Bak bu hızı size şöyle anlatayım. Aha şuradaki şu kardeşimiz 100 metreyi 5 saniye 95 salisede koşarak rekor kırmış. Şu abimiz aynı mesafeyi 9 saniye 58 salisede koşmuştu. Uzun ince bacakları, dar bir beli, geniş bir göğüs kafesi, hafif kemik yapısıyla hayvanların Hüseyin Bolt'u olan bu kardeşimizin bu kadar hızlı olmasının en büyük sebebi esnek omurgasıdır. Ankaralı belgeselci ile bilgi deryasına tekrardan hoş geldin kardeş. Artık esnek omurga deyince aklına makam mevki için fikirlerini satanlar, para akışı yavaşlamasın diye memleket sıkıntılarına değinmeyen ya da görüşü olmayan zatı muhteremler değil, bu kardeşimiz gelsin. Hayvan ileri atılmadan önce bu omurga bükülür, arka ayakları ön patilerinin önüne geçer, sonra omurgası seri bir şekilde açılarak kendini ileri fırlatır. Bu sayede bir adımı ile diğerinin arasındaki mesafenin 7 metre olmasını sağlar. Yani bir adımını bir yarış atından bile daha uzun şekilde atıyor cürüm. Haliyle bunun da bir bedeli var. Bu kadar seri olmasının, aniden yüksek hızlara çıkmasının bedeli de çok fazla miktarda oksijen tüketmesidir. İç organları da buna göre evrimleşmiştir. Vücuduna oranla kocaman bir kalbe, geniş ciğerlere ve büyük arterlere sahiptir. Dinlenirken saniyede bir atan nabzı koşarken 2,5 katına çıkıyor cürüm. Yıllarca çitanın hızının sebebinin uzun adım atması olduğu biliniyormuş cürüm. Ama aslında mevzu çok farklı.
Bu hayvanın bu hızının sebebi sık adım atma yeteneğidir kardeş. Yani bir şeyde iyi olmak istiyorsan tekte uzun süre çalışmana gerek yok. Sık sık çalış yeter gibi bir anlama da gelebilir. Tabi bu hızın da bedeli sürdürülebilir olmaması. 20 ya da 30 saniye boyunca bu hızla koşan çita kardeşimiz avını bu süre içerisinde yakalaması gerekir. Yoksa harcadığı enerji avını yerken edineceği enerjiden daha fazla olur. Bu da tahmin edebileceğiniz gibi attığınız taşın ürküttüğünüz kurbağadan daha büyük olması demektir. Eğer çita avını bu kritik süre içerisinde yakalayamazsa kovalamacayı bırakmak ve vücut ısısını düşürmek için dinlenmek zorunda kalır. Aksi takdirde beynine zarar verebilecek şekilde aşırı ısınır kardeş. Hayvan hararet yapıyor. <laughs> Sen bu kadar hızlı koş. Sana gelip de aha şu coğrafyada konuşulan dildeki benekli, alacalı, boyalı anlamına gelen şu ismi koysunlar. İngilizceye şöyle, Türkçeye de şöyle geçen bu kelime eğer bir dile daha geçerse hayvana Ç diyecekler sadece. <laughs> Erdal Beşikçioğlu bunu beğendi. Bu kadar hızlı koşması için gerekli organların vücudunda bulunmasının bir diğer bedeli de küçük kafatası ve çenesidir cürüm. Bu da onun dövüşmede diğer türdaşlarına göre başarısız olduğu ve avını yakaladıktan sonra rakipleri gelmeden hızlı bir şekilde onu yemesi gerektiği anlamına gelir. Erkan abi bir gel de şu kardeşimize bir ders ver be. Bir hız sıralaması yapmamız gerekirse şu kardeşimiz yer çekimini kullanıp yaptığı dalışta 390 kilometre hıza ulaşabiliyor. Bizimki 120 kilometre hıza ulaşıyor. Aha şu Ceylo 90 kilometre hıza, tazı 72 kilometreye, yarış atı 70'e ve insanda da kriter olarak Usain Bolt abimizi alırsak o da en fazla 44 kilometre hıza ulaşıyor kardeş. Diğer kedilerin aksine pençeleri tam olarak geriye çekilmez, yarısı dışarıda kalır. Bunun sebebi de yine ani hızlanmalarını ve keskin dönüşlerini kolaylaştırmaktır cürüm. Ha, bu da doğadan dızladığımız fikirlerden biri işte. Böyle keskin virajlar da her baba yiğidin harcı değil he. 1 metreye kadar ulaşabilen kaslı kuyrukları bu kardeşlerimizin dengesini sağlamasını kolaylaştırarak virajı daha rahat almasını sağlar. Keskin bir dönüşte kuyruğunu aksi yöne savurup vücut ağırlığını dengeler ve bir teknenin dümeni gibi hayvanın devrilmesini önler. Sıfatındaki aha şu çiziklere de gözyaşı çizgileri deniyor cürüm. Bu hayvana da karizma katmanın yanı sıra parlak savana güneşinin neden olduğu parlamayı emerek azalttığı ve bu sayede çitanın avına daha iyi odaklanmasına yardımcı olduğu şeklinde bir teori var. Gerçi daha ne kadar odaklanabilecek cürüm bilmiyorum ki, 5 kilometre ötedeki avını bile Full HD görüyorlar. Bunun mantığı da işte bazı futbolcular gözlerinin altına aha şunlardan sürüyordu ya. Aa, o hesap işte. Videoya burada bir ufak ara vereceğim ama lütfen ileri sarmayın. Hay görüyorum da.
Kardeş şu an bu kaydı Boya BY-M1000 Pro ile alıyorum ve tam bir stüdyo işi cürüm. Geniş diyaframlı kondenser mikrofon olan bu kardeşimize fısıldasam bile sesi çok net alıyor. Üstündeki bu düğmeler de çok işlevsel he. Aha bu tam karşıdan gelen sesi alıyor cürüm. Tam şu an ben sesimi mesela böyle alıyorum. Arkada kalan diğer seslere gürültü atıp geçiyor. Benim gibi içerik üretiyorsan veya üreteceksen tam sana göre. Bir de bu modu var. Bu da iki kişinin sesini almak için koyulmuş buraya. İki kişi karşılıklı konuşuyorsa ve bir tek bu mikrofon varsa tam sana göre. Oğlum adamlar bir de her şeyi düşünmüş ha. Mesela aha şu modda da eğer etrafında 3-4 kişi varsa hepsinin sesini eşit bir şekilde alabiliyorlar. Bir odada 3 kişi podcast mi kaydedeceksin? Koy ortaya bak muhabbetine. Odadaki gürültü sesini sıfıra en yakın düzeyde alması, bağırsan veya fısıldasan bile sesini sabit bir düzeyde alması, geniş bir frekans ayarı, kutusundan P, T, S, Ç gibi sesleri söylerken çıkan patlama engelleyicisiyle bebek gibi sesin tüm detaylarını kayıt alan bu mikrofonu kullanmak için ufak bir ses kartına ihtiyacınız var. Sadece o kadar cürüm. Eğer sen de almak istersen bu senenin sonuna kadar Pan Müziğin internet sitesinde tüm boya ürünlerinde geçerli Balpor koduyla %10 indirimle bu bebeği satın alabilirsin. Al, tak, bak işine gücüne. Teşekkürler Pan Müzik, teşekkürler Boya ve siz kardeşlerim tabii ki size de çok teşekkürler. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Ya sabahın köründe ya da akşam mesai bitimi böyle 6-7'den sonra serinlik çökünce aç karnını doyurmak için işe giden bu kardeşimizin avlanma adımları da şöyle. Önce bir ortamı gözetliyor kardeş. Alçak ağaç dalları ya da şu kardeşlerimizin yuvalarının tepesine çıkarak ortamı analiz eden bu kardeşimiz canının çektiği bir canlıyı tespit etmeye çalışır. Sonradan tabi ığıl ığıl yanaşıyor ha. Gözüne kestirdiği rızkını çıtırdan takip ederek arasında yaklaşık 50 metre mesafe kalana kadar götüm götüm ilerliyor. Sonrasında kendini hazır hissettiğinde avının üstüne ana avrat dümdüz koşarak rızkı onu fark etmeden onu kırmaya çalışır. Eğer hayvan bizim çitayı fark ederse bizimki tam arkasından ona çelme takarak düşürür ve düşer düşmez de direkt gırtlağa sarılır kardeş. Her iki avından birini böyle yakalıyor. Yakaladığını da ne kadar erken öldürüp karnını doyurursa o kadar kârdır cürüm. Çünkü mevzu daha yeni başlıyor. Sen o kadar yardırmışsın, rızkını yakalamışsın. Aha şu tiplere bırakmamak istersin değil mi?
Öyle olmuyor işte. Seve seve bırakıyorsun. Çünkü senin vahşi yaşamdaki tek adaptasyonun hızlı olmak, güçlü olmak ya da örgütleşebilmek değil kardeş. Bu arada örgüt lafı memleketimizde kötü bir anlama gelse de kelime anlamı olarak öyle değil cürüm. Greenpeace de bir örgüt. Neyse. Doğada hırsızlığa dızlama değil, kleptoparazitizm deniyor cürüm. Böyle bir durumda bizimki mevzuya girmek yerine avını terk etmeyi tercih ediyor. Bu yüzden dinlenmeden avını ne kadar erken ve çok yerse o kadar iyi. Yani çitanın hayatta kalabilmesi sadece avını yakalayabilme yeteneğine değil, aynı zamanda onu ne kadar hızlı mideye indirdiği veya yiyebilmek için ne kadar iyi saklayabildiğiyle bağlantılı. Tek tabanca takılan dişiler belli bir bölgeyi savunamazlar kardeş. Rızıkları neredeyse oralılardır. Bunu da keyifleri için değil, evlatlarını kurda kuşa, aslana, sırtlana falan yem etmemek ve onlara yemek bulmak için yaparlar. Erkekler de en fazla 5 kişiyle takılır. Bu 5 kişi de genelde kardeştir yani. Bu 5 kardeş yaşadıkları bölgeyi çok daha iyi savunabilir ve antilop gibi normalde teke tekte alamayacağı kadar büyük hayvanları avlayabilir. Bu süreçte de en zorlu zamanı yavrular geçirir. Annelerinin tek başlarına mücadelesinin yeterli olmadığı zamanlarda da evrimsel adaptasyonları, yani zamanla o bölgeye uyum sağlamaları sayesinde hayatta kalma oranları artıyor cürüm. Peki nedir bu evrimsel adaptasyon? Tabii ki bana benzemek. Şaka yapmıyorum. Kör ve çaresiz doğan yavruların doğdukları zaman en dikkat çekici özellikleri boyunlarından sırtlarına kadar olan yeleleridir. Bu yele de onları gezegenin en delikanlısı olan bal porsuğuna benzetir ve övünmek gibi olsun diğer yırtıcıların bu hayvana saldırmayı düşünmesi büzüklerinin kolayca yiyebileceği bir şey değildir kardeş. Bu kamuflemsi şeye de Batesian mimikri denir. Kusura bakmayın cürüm, bu videoda çok fazla terim kullandım ama bilmenizi istediğim için. Yoksa hala bu abilerimizin öğrencileriyiz, sıkıntı yok. Bu mevzunun olayı da zararsız bir canlının zararlı canlıları caydırmak için sıkıntılı bir canlıya benzeyerek kendilerinden uzaklaştırma olayıdır. Aslan, sırtlan gibi hayvanların da bana bulaşmaya çok fazla yemez açıkçası. Fiziksel dezavantajlı olan bu kardeşimiz de bizim itibarımızdan falan faydalansın, sıkıntı yok. Helali hoş olsun. Zaten %90'ı doğduktan kısa bir süre sonra Hakk'ın rahmetine kavuşuyor cürüm. %10'luk hayatta kalma oranlarını da bırak böyle savunsunlar kardeş. %90'ının yaşayamama sebebi de anne çitanın yavrularının karnını doyurmak için avlanmaya çıkmasından dolayı yavrularını yuvada yalnız bırakarak tehditlere açık hale getirmesi ve çitanın fazla çeşidi olmadığından görece akraba birliktelikleri yaparak zayıf bağışıklık sistemlerinin daha fazla zayıflayarak devam etmesinden dolayıdır kardeş. İyi ki bir batında 9'a kadar yavru doğurabiliyor cürüm. En azından biri hayatta kalabiliyor. Hayatta kalmayı başaran şanslı yavru anneleri tarafından yaklaşık 18 ile 20 aylık yoğun bir staj döneminden geçerler başkan. Bu dönem boyunca anne onlara avlanma tekniklerini, yırtıcılardan kaçmayı ve savanada hayatta kalmak için gerekli tüm hayati becerileri öğretir. Hatta bazen yavruların pratik yapması için yakaladığı küçük avları canlı olarak onlara getirir ve kovalamaca içgüdülerini geliştirmelerine yardımcı olmak için onlara pratik yaptırır. Sınavdan AA alan yavru çitalar annelerinden ayrılır ve kendi hayatlarını koruma evresine geçer. Antik Mısır'da çitalar kral hayvanlarmış ha. Mısırlılar çitaların avcılık yeteneklerine o kadar hayranlarmış ki onları evcilleştirip av partilerinde kullanmışlar la. Gerçi hala evcilleştirmeye çalışanlar var. Ayrıca Mısırlılar çitaların olağanüstü hızlarının ölen firavunların ahirete yolculuklarına daha çabuk götüreceklerine inanırlarmış. Bu inanç yüzünden çitalar bazen sahipleriyle birlikte mumyalanıp gömülmüş kardeş. Bir zamanlar Afrika ve Asya'nın geniş topraklarına yayılan bu zarif yırtıcı bugün varoluşsal sancılar çekiyor. Uluslararası Doğa Koruma Birliği tarafından hassas olarak sınıflandırılan bu kardeşlerimizin nüfusunun yaklaşık 7000 falan kaldığı düşünülüyor. Sayılarının bu kadar düşmesi de insan nüfusunun artmasıyla birlikte yaşadıkları alanların daralması ve yavrularının insanlar tarafından büyütülmesi için analarının yanından dızlanması örnek olarak verilebilir cürüm. Bu azalmaya karşılık koruma tedbirleri, çita koruma fonu kurulup gelişmesi ve bu hayvanları bizim toprakların bodyguardı olan kangallar sayesinde korunması yönündedir cürüm. Evet, kangallar. Çünkü kangallar yavruyken Namibyalı çiftçilerce yetiştirilir ve çitalar bu bölgedeki sürü hayvanlarına saldırmak için geldiklerinde bizim kangal kardeşlerimiz onlara sadece havlayarak bölgeden uzaklaştırmasını sağlamaktadır. Bu sayede çitalar çiftlik hayvanlarını öldürdüğü için çiftçiler tarafından öldürülmeyerek hem kendi hem de çiftlik hayvanlarının kayıplarını %80'den fazla oranla azaltmış ha. Yani yaban hayatını korumak istiyorsan Amerika'yı yeniden keşfetmene gerek yok. Geleneksel bilgilerden faydalanman yeterli. Belki dikkatinden kaçmıştır diye gider ayak hatırlatmakta fayda var. Bir şeye bir anda tüm gücünü vermek istiyorsan bunu uzunca tek nefeste değil de sık sık ama uzun bir süre boyunca yap. Ve uğraştığın şeyden alacağın verim ona ulaşırken harcadığın enerjiden düşükse erkenden sal cürüm. Çünkü karlı değil. He, bu arada kar demişken erkenden yerinizi alın. Çünkü burada da konuşmamız gereken şeyler var. Canınızı yerim.